İşte karşınızda, dünyanın en ilginç 30 yeri. Salar de Uyuni Bolivya. Salar de Uyuni, tam 10.000 kilometrekarelik yüzeyiyle dünyanın en büyük tuz gölü. Ancak onu bu kadar özel kılan şey sadece büyüklüğü değil. Yağmurdan sonra gölün yüzeyi ayna gibi bir hal alıyor. Gökyüzündeki bulutlar, güneş ve hatta siz bile suyun üstünde net bir şekilde yansıyorsunuz. Sanki yerde yürümüyor, gökyüzünde süzülüyorsunuz. Bu olağanüstü manzara, fotoğrafçıların ve gezginlerin hayallerini süslüyor. Pamukkale, Türkiye. Pamukkale, adeta beyaz bir şelale gibi. Kireç taşıyla oluşmuş traverten teraslar, sıcak termal sularla dolu. Antik çağlardan beri insanlar bu şifalı sularda iyileşmek için buraya gelir. Ayaklarınızın altındaki su sıcacık, çevrenizdeki bembeyaz manzara ise sanki bir rüyadaymışsınız hissi verir. Aynı zamanda Hierapolis antik kentiyle de iç içe bir tarih ve doğa ziyafeti sunar. Antelope Kanyonu ABD. Arizona çölünde gizlenmiş bu dar kanyon, doğanın bir sanat galerisi gibi. Güneş ışınları dar kaya yarıklarından içeri süzülürken, duvarlar kızıl, mor ve altın tonlarına bürünür. Bu ışık oyunları öyle büyüleyici ki, fotoğraflarda gördüğünüz manzaranın gerçek olduğuna inanmakta zorlanabilirsiniz. Her adımda başka bir tabloyla karşılaşıyormuşsunuz gibi. Sokotra Adası Yemen. Sokotra, sanki dünya dışı bir yer. Ada, kendine özgü bitki örtüsüyle tanınıyor, burada bulunan bitkilerin %30'undan fazlası dünyanın başka hiçbir yerinde yok. En ikonik olanı ise ejderha kanı ağacı, ters çevrilmiş bir şemsiye gibi görünen bu ağaç, adaya gelenleri büyülüyor. Sokotra, bir doğa tarih müzesi gibi, el değmemiş, yabani ve gizemli. Büyük Mavi Delik Belize. Karayip Denizi'nin ortasında devasa bir dairesel boşluk. 300 metre çapında ve 125 metre derinliğinde. Yukarıdan bakıldığında koyu mavi rengiyle çevresinden tamamen ayrılıyor. Dalgıçlar için büyüleyici bir deneyim, çünkü içerisinde binlerce yıl önce oluşmuş sarkıtlar ve eşsiz deniz canlıları var. Ancak yüzeyde bile bu gizemli çukuru izlemek tüylerinizi diken diken edebilir. Zhangjiajie, Çin. Sisler arasından yükselen yüzlerce dik kayalık. Çin'in Hunan bölgesindeki bu doğa harikası, Avatar filmine ilham vermesiyle ünlü. Kayalıklar arasında asma köprülerle gezebilir, uçurum kenarındaki cam yürüyüş yolundan manzarayı izleyebilirsiniz. Sanki gökyüzüne uzanan taş ormanlarının içinde bir masal diyarında yürüyorsunuz. Spotted Lake, Kanada. Kanada'nın British Columbia bölgesindeki bu göl, yaz aylarında adeta doğanın renk paletine dönüşür. Göl kurudukça içinde biriken mineraller, sarı, yeşil, mavi tonlarda yüzlerce benek oluşturur. Yüzey adeta bir ressamın tuvali gibi görünür. Uzaktan bakan biri, bunun doğal olduğunu anlamakta zorlanabilir.
Waitomo Mağaraları, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'nın kuzeyinde, yerin altında bir yıldız tarlasını andıran büyülü bir mağara sistemi var, tavanlardan sarkan binlerce parlak solucan, zifiri karanlıkta gökyüzündeki yıldızlar gibi ışıldıyor. Sessizlik ve o mavi parıltı, sanki dünya dışı bir evrende yürüyormuşsunuz hissini verir. Lake Natron, Tanzanya. Bu göl, kırmızımsı tonlara bürünmüş suları ve aşırı tuz oranıyla adeta başka bir gezegene ait gibi görünür. Yüksek alkalinite nedeniyle çoğu canlı için ölümcül, hatta buraya düşen bazı kuşlar mumyalaşmış halde bulunmuştur. Tehlikeli ve büyüleyici bir güzelliğe sahiptir. Sossusvlei, Namibya. Namibya'nın kalbinde yer alan bu bölge, dünyanın en eski çöllerinden birine ev sahipliği yapıyor. Turuncu dev kum tepeleri gün batımında kıpkırmızıya dönerken, aralarında kurumuş ağaçlar ve çatlamış topraklarla gerçeküstü bir manzara oluşur. Fotoğrafçılar için adeta cennettir. Bermuda Üçgeni, Atlantik Okyanusu. Atlantik Okyanusu'nda Miami, Bermuda ve Porto Rico üçgenini oluşturan bu bölge, onlarca yıldır kayıplarla anılıyor. Uçaklar ve gemiler hiçbir iz bırakmadan yok oluyor, radyo sinyalleri kesiliyor, pusulalar sapıtıyor. Bilim insanları bazı doğal açıklamalar sunsa da, pek çok insan için burası hala doğaüstü olayların merkezi. Gerçek mi, efsane mi? Kimse kesin olarak söyleyemiyor. Cehennemin Kapısı, Türkmenistan. Türkmenistan'ın Karakum Çölü'nde yer alan bu devasa krater, 1971 yılında bir doğalgaz sondajı sırasında kazara oluştu. Bilim insanları zehirli gaz yayılmasını önlemek için ateşe verdiler ve birkaç gün içinde söner sandılar. Ama yanmaya hala devam ediyor. 50 yılı aşkın süredir durmadan yanan bu alev çukuru, geceleri bir uzaylı iniş sahnesini andırıyor. Giant's Causeway, Kuzey İrlanda. Kuzey İrlanda kıyılarında bulunan bu olağanüstü doğal oluşum, 40 binden fazla altıgen bazalt sütundan oluşuyor. Lavların soğurken çatlamasıyla meydana gelen bu yapı o kadar simetrik ki, insan eliyle yapılmış sanılıyor. Efsaneye göre ise devler bu yolu inşa etmiş. Doğa mı, efsane mi? Gördüğünüzde karar vermek zor. Trolltunga, Norveç. Trolltunga, trolün dili anlamına gelir ve Norveç'in en ikonik kaya oluşumlarından biridir. 700 metre yükseklikten dışarı doğru uzanan bu kaya, altınızda sonsuz gibi görünen dağ ve göl manzarasına bakar. Oraya ulaşmak için saatlerce tırmanmak gerek ama sonunda karşılaştığınız manzara, nefes kesici bir ödül gibidir. Hem korkutucu hem büyüleyici. Fly Geyser, ABD.
Nevada'da çölde bir mucize gibi ortaya çıkan Fly Geyser, insan müdahalesiyle oluşmuş ama doğanın kendini göstermesiyle büyüleyici hale gelmiş. 1960'larda açılan bir kuyu sızıntı yapınca, yer altından sıcak su fışkırmaya başladı. Bu su, yıllar içinde minerallerle kaplı, renkli ve kat kat yükselen bir jeotermal yapıya dönüştü. Günümüzde hala fışkıran su ve gökkuşağı gibi renkleriyle doğaseverleri büyülüyor. Red Beach, Çin. Çin'in Panjin kentinde bulunan bu plaj, adını parlak kırmızı renkten alıyor. Fakat bu renk kumdan değil, Suaeda salsa isimli özel bir deniz yosunu türünden geliyor. Sonbaharda kıyılar tamamen bu kırmızı yosunla kaplanıyor ve ortaya tablo gibi bir görüntü çıkıyor. İlk bakışta sanki halı serilmiş gibi görünüyor ve çoğu kişi bunun gerçek olduğuna inanmakta zorlanıyor. Chocolate Hills, Filipinler. Filipinler'deki Bohol Adası'nda yüzlerce simetrik tepe. Kurak sezonda yeşilliklerini kaybedip kahverengiye bürünürler ve adeta çikolatadan yapılmış gibi görünürler. Sayıları 1200 ile 1700 arasında değişiyor ve oluşumları hala tam olarak açıklanamamış. Kimi jeolojik bir harika diyor, kimi ise devlerin gözyaşları olduğunu söylüyor. Ne olursa olsun, kesin olan şey şu, manzara eşsiz. Taş Ormanı, Çin. Çin'in Yunnan bölgesinde yer alan bu doğa harikası, yerden fışkırmış gibi görünen sivri taş sütunlarla dolu. Binlerce yıllık erozyonun eseri olan bu kalker oluşumları, bazen öyle ince ve yüksek ki, bir taştan ormanın içindeymiş gibi hissettiriyor. Ziyaretçiler için hem tedirgin edici hem de büyüleyici bir deneyim sunuyor. Wulingyuan, Çin. Yine Çin'de, Zhangjiajie'nin bir parçası olan bu alan, binlerce taş sütunun bulutlarla birleştiği yer. 3000'den fazla ince ve yüksek kayalık, yemyeşil ormanla kaplı ve sisli havalarda adeta yüzen adacıklar gibi görünür. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu bölge, izleyeni büyüleyen bir doğa tiyatrosudur. Moeraki Boulders, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'nın Koekohe plajında, rastgele dağılmış gibi görünen dev taş küreler. Bazıları 2 metre çapında ve öyle düzgün ki, doğal değilmiş gibi duruyorlar. Aslında bunlar milyonlarca yıl süren doğal bir süreçte oluşmuş. Fakat görünüşleri yüzünden, dev yumurtaları ya da tanrıların oyun taşları gibi efsanelere de ilham olmuşlar. Machu Picchu, Peru. Ent dağlarının tepesinde, bulutların arasında gizlenmiş antik bir şehir, Machu Picchu. 15. yüzyılda İnka İmparatorluğu tarafından inşa edilmiş bu yer, uzun süre doğayla iç içe gizli kaldı. Yüksekliği, konumu ve taş işçiliği o kadar etkileyici ki, gören herkes nasıl inşa edildiğine hayret ediyor. Güneşin doğuşuyla birlikte taş duvarlara düşen ışıklar, adeta zamanda donmuş bir uygarlığın kapısını aralıyor.
Derinkuyu Yeraltı Şehri Türkiye. Nevşehir'in altında, 85 metre derinliğe kadar uzanan çok katlı bir şehir yatıyor. Derinkuyu, binlerce yıl önce savunma amacıyla inşa edilmiş. İçinde yaşam alanları, su kuyuları, ibadethaneler, hatta şarap mahzenleri bile var. Yerin altında binlerce insanın aynı anda yaşayabileceği bu dev yerleşim, mühendislik açısından inanılmaz bir başarı örneği. Aogashima Adası Japonya. Pasifik Okyanusu'nda, Tokyo'ya yaklaşık 360 kilometre uzaklıkta bulunan bu ada, aktif bir volkanın kalderasında yer alıyor. Evet, burada gerçekten insanlar yaşıyor. Adada yaklaşık 170 kişi bulunuyor ve dış dünyayla bağlantı oldukça sınırlı. Doğanın tam kalbinde, sürekli bir tehlikenin kıyısında yaşamak. Cesaret ve sadakatin simgesi adeta. Roraima Dağı Venezuela. Bu dağ, dünyanın en eski jeolojik oluşumlarından biri. Yassı tepe yapısı ve kenarlarından aşağı süzülen şelaleleriyle adeta gökyüzüne dokunuyor. Dağın zirvesi genellikle bulutlarla kaplıdır ve bu da ona büyülü bir hava katar. Yerli halk için kutsal olan bu yer, Jules Verne'in Zamanın Unuttuğu Dünya romanına da ilham vermiştir. Meteora Yunanistan. Kelime anlamıyla, gökyüzünde asılı demek olan Meteora, devasa kaya sütunlarının zirvesine inşa edilmiş manastırlarıyla ünlüdür. Orta Çağ'da keşişler, inzivaya çekilmek için burayı tercih etmişler. Ulaşması bile büyük bir çaba isteyen bu yapılar, hem manevi huzurun hem de insan azminin güçlü bir simgesidir. Jeita Grotto Lübnan. Lübnan'daki bu dev mağara sistemi, yer altındaki saklı bir dünyayı andırır. Sarkıt ve dikitler o kadar büyük ve görkemlidir ki, bazı odalarda ses yankılanmasın diye konserler bile verilir. Işıklandırmayla birlikte mağaranın içi adeta renkli bir masal dünyasına dönüşür. Bu doğal yapı, Lübnan'ın ulusal sembollerinden biridir. Naica Kristal Mağarası Meksika. Dünyanın en büyük doğal kristalleri burada yer alıyor. Bazı kristaller 12 metreye kadar uzanıyor. Ancak bu mağara öyle sıcak ve nemli ki, özel koruma kıyafetleri olmadan içine girmek bile imkansız. Bilim insanları burayı adeta başka bir gezegen gibi tanımlar. İçinde yürümek değil, hayatta kalmak bile başlı başına bir başarı. Cenote İk-Kil Meksika. Yucatan Yarımadası'nda yer alan bu doğal çöküntü havuzu, yerli halk için kutsal bir yerdi. Gökyüzüne açılan bir delik gibi duran bu senot, etrafı sarmaşıklarla kaplı duvarlarla çevrili. Suya atladığınızda, geçmişle doğanın iç içe geçtiği bir ortamda yüzüyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Turistler için bir yüzme noktası ama Maya halkı için kutsal bir geçittir.
Erebus Yanardağı, Antarktika. Dünyanın en güneyindeki aktif yanardağ olan Erebus, Antarktika'nın buzullarla kaplı yüzeyinin ortasında adeta bir alev kalbi gibi duruyor. İçinde sürekli kaynayan bir lav gölü var ve bu, dünyada nadir görülen bir doğa olayı. Bilim insanları için gözlem noktası, doğaseverler içinse erişilmesi zor ama etkileyici bir destinasyon. Kapadokya, Türkiye. Peri bacaları, yeraltı şehirleri ve gökyüzünde süzülen sıcak hava balonlarıyla Kapadokya, gerçeküstü bir coğrafya sunar. Yumuşak TÜF kayalarının zamanla aşınmasıyla oluşan bu yapılar, binlerce yıl boyunca barınma ve ibadet yeri olarak kullanılmıştır. Bugünse gökyüzünde balonla süzülürken bu eşsiz manzarayı izlemek, hayat boyu unutulmayacak bir deneyimdir. Gezegenimiz, yalnızca bir yaşam alanı değil, aynı zamanda hayal gücünün bile ötesine geçen bir mucizeler diyarı. Kimi zaman kırmızıya boyanmış bir göl, kimi zaman göğe uzanan taş sütunlar, bazen yerin altında saklı bir şehir. Doğa, tarih ve insan eliyle şekillenmiş bu olağanüstü yerler, bize bir gerçeği hatırlatıyor: dünya sıradan değil. Ve keşfetmeye değer. Bu liste, sadece bir başlangıç. Belki bir gün bu yerlerden birini ziyaret eder, bir fotoğraf karesinde ölümsüzleştirir ya da sadece hayalini kurarsın. Ama unutma, dünyayı görmek, bakış açını değiştirir. Anlam aradığın her yerde seni bir mucize bekliyor olabilir. Gözlerini dünyadan ayırma, yeni keşiflerde görüşmek üzere.